Efendim günaydın, hepinize mutlu sabahlar diliyorum. Hoş geldiniz. Bu güzel alkışlar aslında bizden size. Çok teşekkür ediyorum. Her gün bizi canlı yayınımızda yalnız bırakmadığınız için, ekranda olduğunuz için günaydın, günaydın, günaydın. Dün yaşadığınız e, dünde kalsın. Bugün yeni şeyler konuşmak, yeni şeyler öğrenmek üzere yine karşınızdayız. Günlerden salı. Salı günlerinin değişmeyen konuğu var. Türkiye'nin en sevilen, en güvenilen hekimlerinden biri. Hepimizin çok sevdiği, biz kendisine artık bizim doktorumuz diyoruz. Doktor Ümit Aktaş gelecek. Hocam yine bizlerle e, hayatın içinden konuları paylaşacak. E, hayatı çekilmez hale getiren bütün sağlık sorunlarınız için e, sevgili hocam Ümit Aktaş e, çok değerli bilgiler, faydalı bilgiler, faydalı tarifler gelecek, verecek. Kalsiyum eksikliği varsa vücudunuzda nelere yol açıyor onu konuşacağız. Hanımlar menopoza girmeden önce, menopoz sırasında ve sonrasında neler yapmamız gerekir? Nasıl önlemler alalım? Menopozu geciktirebilir miyiz? Hepsini konuşacağız. Bir de migrenim var, başa çıkamıyorum. Gerçekten migreni olanların alması gereken çok özel reçeteler var. Hazır mısınız? Tüm bu sağlık sorunlarını anlatacak ailemizin doktoru, çok sevdiğimiz Ümit Aktaş bizlerle. Ve Türkiye'nin en sevilen doktoru canlı yayınımızda.
Estağfurullah.
Hocam hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizin sayenizde biz de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Nasıl iyiyiz? Hangi gıda takviyelerini kullanacağımızı biliyoruz.
Hı hı.
Cildimizi nasıl besleyeceğimizi biliyoruz. Nasıl güzelleşeceğimizi. Ama her şeyden öte nasıl sağlıklı olacağımızı sizle öğrendik. Çok şükür.
Çok şükür. Çok teşekkür ederim. Ee, bu sene bir şey oldu. Bu sene ilk kitabımızı İlaçsız Yaşam'ı çıkarmamızın üzerinden on sene geçti.
Ne oldu?
Bu kitabı iki bin on ikide yazmıştım. iki bin on üç Nisan ayında yayınlanmıştı.
Hı hı.
Ve ben bu sene oturdum Nisan-Mayıs aylarında bu kitabı güncelledim.
Süper.
Çünkü artık kitap on yaşında. on yaşında olduğu için de içindeki bilgiler tabii ki doğal olarak eskidi.
Taze bilgilerle.
En taze bilgilerle, referanslarla yeniledim. Ve şu anda yirmi dokuz baskısını tamamladı. otuzuncu baskısı güncellenmiş baskı olarak çıkacak. Yani on senedir bu kitap o kadar çok satıyor ki otuzuncu baskıya girdi.
Maşallah.
Yani Nurcuğum dediğin çok doğru. İnsanlar okuyorlar, öğreniyorlar ve bunu hayatlarına uyarlıyorlar.
Tabii. Ve siz de öğreniyoruz. Gerçekten Türkiye'nin en önemli doktorlarından biri Doktor Ümit Aktaş ve bize ilaçsız nasıl yaşayacağımızı, sağlığımızı nasıl elimizde tutacağımızı, nasıl hastalanmayacağımızı anlatıyor ve doktor reçeteleriyle.
Estağfurullah.
Benim için bu çok önemli yani bir doktorun ağzından bunu duymak.
Teşekkür ederim.
Hocam müsaade ederseniz bir selam gönderebilir miyim tariflere geçmeden önce?
Memnuniyetle. Buyurunuz.
Bir kere bütün polis teşkilatımızı böyle sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum.
Buyurunuz.
Ee, Allah bütün zorunuzu kolaylaştırsın. Ama özel bir selam olacak.
Buyurun.
Polis memuru Osman Bey, eşi Emine Hanım şu anda ekran başındaysa bizim daimi seyircilerimizdenmiş. Emine Hanımcığım öpüyoruz sizi. Osman Bey size de kolaylıklar diliyoruz ve bütün polis teşkilatına selamlarımı gönderiyorum.
Evet, bizden selam olsun. Eski bir emniyet hekimi olarak hayatımı, meslek hayatımın dört senesinde emniyet hekimliği yaptım.
Aa ne güzel.
Tüm emniyet teşkilatına buradan selamlar yolluyorum.
Evet, bütün polislere sevgiler, selamlar.
Neyle başlayalım? Kalsiyumla başlayalım mı?
Kalsiyumla başlayalım.
Çok önemliymiş değil mi kalsiyum vücudumuz için?
Bir, çünkü niye kalsiyum bizim için önemli onu anlatmamız gerek. Kalsiyum vücudumuz için gerçekten çok önemli. Kalsiyum bizim vücudumuzda en fazla bulunan mineral. Tüm vücudumuzdaki mineral olarak kalsiyumun tamamını toplasak bir kilodan daha fazla kalsiyum taşıyoruz her birimiz vücudumuzda. Bir mineral için bu içerik çok yüksek bir içerik.
Hı hı.
Kemiklerimizde var, kaslarımızda var. Kalsiyum aslında vücudumuzun sağlıklı çalışabilmesi için gereken temel minerallerden bir tanesi. Biz burada kalsiyumu anlatırken menopoz özelinde anlatacağız ama aslında kalsiyum sadece menopozda ve kemik erimesinde etkili değil. Örneğin kalsiyum fosforla birlikte evet kemik yapısında rol alıyor, D vitamini ve K iki ile birlikte çalışıyor. Ama kalsiyum aynı zamanda kas sağlığı için de gerekli. Yine magnezyumla birlikte çalışıyor. Kalsiyum aynı zamanda kalp ritmi için gerekli. Yine magnezyumla birlikte. Yani kalsiyumda dengesizlik olursa kalp ritminiz de bozuluyor. Böbreklerinize taş oluşmasında da kalsiyumun eksikliği, fazlalığı, D vitamininin, K iki vitamininin eksikliği, fazlalığı rol oynuyor.
Peki burada bir soru sorsam mesela vücudumda kalsiyum eksik olduğunu nasıl anlarım? Hepimiz kendimizi bir çek etsek şimdi.
Vücudunuzda kalsiyum eksikse en önce ilk belirtilerinden bir tanesi kas ağrıları ve ellerde kasılmadır.
Parmak, ayak parmaklarında kasılma da buna işaret midir?
Ayak parmaklarında kasılma da olabilir ama karakteristik özelliğidir. Ebe eli denilir.
Ellerde.
Hasta ellerini oynatamaz kalsiyum eksikliğinde. Ellerinde şiddetli ağrı olur ve ellerini oynatamaz. En önemli belirtisi budur kas ek-, kalsiyum eksikliğini. Zaten biz hastanın muayenesinde bunu görünce hemen kan tahlili yapar bakarız, kalsiyum eksiktir ve takviye ederiz. Kalsiyum sadece eksikliğinde değil fazlalığında da vücutta sıkıntı yaratabilir ve kalsiyum fazlalığı belirti vermeyebilir.
Hı hı.
Çoğu zaman hastada belirtisi yoktur. Burada kalsiyum fazlalığında dengesiz kalsiyum alımından çok D vitamini ve K iki vitaminindeki eksiklikler ve magnezyum eksiklikleri rol oynar. Çünkü bunlar D vitamini, K iki vitamini, kalsiyum, magnezyum bu dördü bir aks içinde çalışırlar. Bu çok önemli.
Birlikte mi alınması gerekir onların hepsinin?
Bunların hepsinin birlikte değerlendirilmesi gerek, eksik olanın tamamlanması gerek ve fazla olana göre de doz ayarlamaları yapmak gerek.
Peki herkeste mutlaka kalsiyum eksik midir? Yani şu yaşam koşullarında değil.
Hayır, herkeste mutlaka kalsiyum eksik değildir.
Ama D vitamini eksik değil mi hocam?
Şimdi kalsiyum açısından D vitamini herkeste düşük, magnezyum insanların yüzde sekseninde düşük, K iki vitamininde ciddi problem görüyoruz ama kalsiyum öyle değil. Kalsiyumda fazlalıklar da görebiliyoruz. Çünkü kalsiyum yönünden şanslı olduğumuz bir nokta var. Kalsiyum kaynakları zengin. Şimdi kalsiyum deyince insanların aklına süt, yoğurt, peynir geliyor. Hayır, bunlarda tabii ki kalsiyum var ama bunların içindeki kalsiyum asidik içerikteki kalsiyumdur. İnsan bu kalsiyumu aldığı zaman vücuttaki emilimi çok düşüktür. Peki ben nereden kalsiyum alıyorum? Bakın sayıyorum. bir. Koyu yeşil yapraklı tüm sebzeler yüksek miktarda kalsiyum içerir ve insan için faydalıdır. Dereotundan başlayın, ıspanaktan çıkın, tereden çıkın.
Aa.
Bunların hepsi Çok yüksek miktarda kalsiyum içerirler.
Böyle kuzu kulağı, roka falan hepsi mi?
Bu bir. Hepsi. Tüm mevsimlerde biz koyu yeşil yapraklı sebze bulabiliyor muyuz?
Müthiş.
E buluyoruz. Yaz kış var. O zaman kalsiyum bol bol alabiliriz. Başka nerede var? Yağlı tohumlar, haşhaş tohumu, susam, çörek otu ve tabii ki tahin bol miktarda kalsiyum içerir ve magnezyum içerir. Bunlarda da zengin. Başka nerede var? Bakın bir şey söyleyeceğim. Hiçbirinizin aklına gelmiyor kalsiyum içeriği deyince. Ben size hep ne anlatıyorum? Kemik suyu kaynatın diyorum. Kemik suyunu uzun uzun kaynatın diyorum.
Evet.
Kolajeni geçsin, kök hücre geçsin. Başka ne geçsin? Kemiğin içindeki tüm mineraller kemik suyuna çözünür. Siz kemik suyuna yapılmış çorbalar içtiğiniz zaman bol miktarda kalsiyum alırsınız, magnezyum alırsınız, fosfor alırsınız. Aynı zamanda kök hücre ve kolajen alırsınız. Bunlar nedir? Vücudunuzun, vücudunuzun temel altyapılarıdır. İnsan vücudu magnezyum üretemez, kalsiyum üretemez. İnsan vücudu vitamin, mineral üretemez. İnsan vücudu bunları dışarıdan almaya muhtaçtır. Peki şimdi sınav yapalım. İnsan vücudunda üretilen vitamin var mıdır?
Zor olmasın. Öğretilen vitamin. Ha, üretilen.
Üretilen, insan vücudunda üretilen vitamin var mıdır?
Aa, bir dakika düşünme süresi istiyorum. Siz de biliyorsanız yazın lütfen bana. İnsan vücudunda üretilen vitamin.
Hatta şu anda yazsınlar. Instagram'dan sayfanın altına yazsınlar. Hayatta her şey var.
İnsan...
İnsan vücudunda üretilen vitamin var mıdır?
Hadi yardımcı olun bana. Hatta benim hesabıma yazın. Nur Viral hesabına yazın.
Evet. Nur Viral hesabına yazın bakalım.
En son fotoğrafın altına.
Şimdi ben bir, bir, bir tüyo vereyim.
Belki seyircimizden bilen çıkar.
Aynen öyle bir tüyo vereyim. Siz orada yazmaya devam edin. İnsan vücudunda üretilen vitamin deyince aklınıza gelecek ilk şey D vitaminidir. Benim, benim vücudumda üretiliyor değil mi D vitamini?
Diyecektim ama.
Ama D vitamini vitamin değildir. Şimdi tüyo veriyorum, düşünmenize de fırsat tanıyorum bu arada. D vitamini nedir?
Ha, D vitamini vitamin değil mi?
D vitamini bir hormondur. Kolekalsiferol hormonudur. Fakat maalesef ilk bulunduğu dönemde yirminci yüzyılın ilk yarısında vitamin olarak adlandırılmıştır. Hatalı olarak aslında D vitamini bir hormondur. Benim vücudumun ürettiği, güneş ışığıyla birlikte ürettiği bağışıklık sistemimin ana hormonudur. D vitamini beni kanserden korur, romatizmadan korur. D vitamini beni kemik erimesinden korur, D vitamini viral hastalıklardan korur ve D vitamini zehirlenmesi diye bir şey yoktur erişkin insanda. Bunu tekrar tekrar vurgulayalım. Hani o doktorlar D vitamini zehirlenmesinden çok korkuyorlar ya. Yok efendim öyle bir şey.
K iki diyen var hocam.
Literatürde bile yok.
Olgu sıfır dokuz K iki vitamini demiş.
Heh, şimdi bakın cevaplar gelmeye başladı. D vitaminini eledik, hormon.
Bir seyircimiz D vitamini ve K vitamini bağırsaklarda demiş.
K iki geldi bir. D vitamini hormon bağırsakta değil, cildin en üst tabakasında.
Ee,
K vitamini bağırsaklarda, doğru.
bir seyircimiz e, C vitamini demiş.
C vitamini üretilmez insan vücudunda, dışarıdan almaya muhtacız.
Ee, bir seyircimiz C R N N eksi tire, eksi, tire bir adı öyle. A vitamini demiş.
Ha, seyircinin adı mı öyle? <laughs> ben, ben de böyle bir vitamin mi uydurmuş dedim.
<laughs> Seyircimin adı. Hayır, ismini de söylemek istiyorum ama C R N N diye.
<laughs> Peki.
Dur bakayım ismi neymiş ama bu galiba doğru değil mi? A vitamini mi hocam?
Hayır, A vitamini de üretilmez insan vücudunda, dışarıdan alınır.
Ha değil. Aa, e hadi ama yardımcı olun bana.
Ama bir tane bilen var.
K vitamini mi?
Evet.
Şaka yapıyorsunuz.
K vitamini insan vücudunda üretilir.
İki tane, bakın şimdi iki tane vitamini insan vücudunda üretilir.
Ne işe yarar? O zaman bilen kim bakayım?
Bu iki tane vitaminden ilk söylediğin Nurcum K iki demişti. İlk bilen o oldu.
Yusuf Yalçıntaş K vitamini demiş.
O zaman Yusuf Bey'e biz bir tane ilaçsız yaşam kitabı yollayalım. Çünkü bunda vücutta ihtiyaç olan bütün vitaminler ve minerallerin de listesi var.
Oo hocam.
Bunu not alalım. Sevgili Melis not al lütfen. Biz ilaçsız yaşamı kimdi seyircimizin ismi?
Hocam Olgu sıfır dokuz bilmiş. İki tane göndereceğiz.
Peki iki tane göndereceğiz.
İki tane.
İki tane kitap ilaçsız yaşam yollayacağız. Burada vitaminler ve mineraller bölümü var. Bunların hepsi anlatılıyor.
Ben de bunu not alayım ki.
Hem de yeni baskısı çıkınca yollayalım. Birkaç hafta sabırlı olun. Yeni baskısı çıkacak.
Ayşe hani Yusuf Bey ve Olgu sıfır dokuz K iki vitamini bildiniz.
Yeni baskı otuzuncu baskıdan yollayalım.
Bu iki kitabımız da size geliyor.
Tamam.
İlaçsız Yaşam kitabını evinize aldığınız zaman yani başınız ağrısa bile ilaç kullanmayacaksınız, öyle söyleyeyim yani.
Ve yeni baskısı geliyor. İnşallah, inşallah. Şimdi
Öyle o ilaç şey benim evim ay ilaç diyorum. O kitap benim evimin başucu kitabı.
başvuru kitabı zaten öyle.
Bir de hangisi söyleyeyim size? Diyabet ve zayıflama.
Evet, o da çünkü bir e, beslenme içeren kitap.
Ya, bir şeker hastasıysan hocam onu da gösterelim.
Ee,
Bu kitabı edinmelisin.
çünkü o kitapta klinikte diyabet hastalarına ne tedavi veriyorsan hepsini yazdım.
Mutlaka.
Ne tedavi veriyorsan.
Doktorla konuşuyor gibisin bu kitabı okuduğunda. Bak aklında hangi soru varsa, evet aklında hangi soru varsa bakıyorsun bu sayfada başlıklara, hepsinin de cevabı var.
Aynen öyle ve doksan bir günlük beslenme var.
Dediğim gibi doktorunla konuşuyormuşsun gibi cevabı alıyorsun.
Kesinlikle. O kitabı çıkaralı sekiz, yedi sene oldu. sekiz sene önce yazdım.
Büyük hizmet hocam valla.
Ee, ve bu kitapta da çok iddialı bir şekilde anlatıyorum. Diyabet tedavisinde verilen beslenmeler yanlıştır. Bu hastalar yanlış beslenmeler yüzünden ömür boyu ilaca ve hastalığa mahkum kalmaktadır. Beslenmeyi düzene sokunca diyabet iyileşir. Uzun zamandır diyabet konuşmadık. Yakınlarda bir diyabeti tekrar konuşalım.
Konuşalım, konuşalım.
Çünkü toplumumuzun en kötü hastalığı, toplumumuzu tutan en kötü, hatta salgın hastalık gibi yayılan hastalık diyabet ve dünyada diyabette bir numarada Türkiye var maalesef. Onun için diyabet önemli, bir kez daha konuşalım.
Hani eskiden derdi ki diyabet için sinsi sinsi geliyor. Artık gümbür gümbür geliyor.
Sinsi minsi değil, gümbür gümbür tabii.
Sinsi değil yani. Küçücük çocuklarda bile çok ciddi.
Aynen öyle. Tip iki diyabete erişkin tip diyabet diyorduk biz fakültedeyken. Şu anda sekiz yaşa indi başlama yaşı.
Ya maalesef.
sekiz yaş erişkin tip diyabet değil. Şimdi sevgili takipçilerimize, iki takipçimize ilaçsız yaşamı hediye ediyoruz.
Evet.
Çünkü bu kitapta bakın on bir sene önce yazdığım kitapta zaten vitaminleri, mineralleri anlatmıştım. Size şu anda bunun aynısını tekrarlamaya devam ediyorum ben.
Sosyal medyadan ulaşacağız size. Ee, hatta bizzat ben mesaj atacağım size.
Evet.
Adres bilgilerinizi alacağım.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah şifa olsun.